Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal kaynakları göreceğiz arkadaşlar. Doğal kaynaklar kendi içerisinde üç başlıkta incelenebilir. Baktığımız zaman e, geri dönüşümü olan e, doğal kaynaklar var. Geri dönüşümü olmayan doğal kaynaklar var ve belirli koşullarda dönüştürülebilen kaynaklar var arkadaşlar. Bunda baktığımız zaman ilk etapta güneşi görüyoruz. Güneş e, değerli arkadaşlar yenilenebilir kaynaklardan biridir. Elektrik üretiminde kullanılır. Güneş santrallerinin kurulumu maliyetlidir. Depolama kısmında da sıkıntılar bulunabilir. Rüzgarlar yenilenebilir çevre dostu enerji kaynağıdır. Eskiden yelkenli gemilerde kullanılan rüzgar gücü günümüzde rüzgar santralleriyle elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Ayrıca sörf ve yelken yarışmaları turizm açısından önemlidir canlar. Dalga yenilenebilir enerji kaynağıdır. Okyanus ve denizlere kıyısı olan yerlerde uygulanabilir. Rüzgar etkisiyle oluşan dalgalarla elektrik üretilir. Dünyada İngiltere, Portekiz, A B D, İspanya gibi ülkelerde dalga gücünden elektrik üretimi yapılır. Su geçmişte içme, ulaşım ve tarım alanında kullanılırken buna ek olarak da günümüzde barajlar ile elektrik üretiminde yoğun kullanımı vardır. Balıkçılık ve sanayide kullanımı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Petrol yirminci yüzyılda değerli arkadaşlar sonra kullanılmaya başlanan petrol önemi benzin ve dizel motorların icadıyla artmıştır. Günümüzde petrokimya sanayi, ulaşım araçlarında, karayolu yapımında, termik santralleri ve elektrik üretimi gibi birçok alanda kullandığını söylenebilir. Evet, petrol rezervine sahip ülkeler arkadaşlar en fazla Venezuela ve ilk on içerisinde en az da Nijerya'yı görüyorsunuz değerli dostlar. Doğalgaz, kömür ve petrole göre daha temiz olduğundan daha fazla tercih edilmektedir. Konutların ısıtılması, sanayi, ulaşım, elektrik üretiminde yoğun olarak kullanılmaktadır dostlar. Doğalgaz rezervine sahip olan ülkeleri görüyorsunuz. Rusya'yı en başta görmek mümkün. Değerli arkadaşlar, İran, Katar, A B D, Türkmenistan, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Nijerya, Venezuela, Cezayir, Rusya'yı takip eden ülkeler. Kömür, kalitesine göre antrasit, taş kömürü, lignit, turba gibi çeşitler vardır. Geçmişte ısınma ve demir eritilmesinde kullanılmıştır. Buhar makinesinin icadı kömürün kullanım alanını genişletmiştir. Günümüzde yoğun olarak termik santrallerde ve demir çelik üretiminde kullanılmaktadır. Konutlarda kullanımı azalılarak yerini doğalgaza bırakmakta, bırakmaktadır arkadaşlar. Bunu da ifade edebiliriz. Jeotermal arkadaşlar fay hatlarının olduğu yerlerde bulunan sıcak sulardır. Geçmiş zamanlarda sıcak su ihtiyacı için ve hamamlarda kullanılmıştır. Günümüzde kaplıcalarda, güne, e, konut e, sera ısıtılmasında ve elektrik üretimi gibi alanlarda kullanılır. Dünya fay hatlarıyla paralellik gösterir canlar.
Toprakları görüyoruz. Topraklar insanların yerleşik hayata geçtiği Neolitik çağdan beri tarım alanında yoğun olarak kullanılmaktadır. Çömlek yapımında da geçmişten günümüze kadar toprak kullanılmıştır. Günümüzde kiremit, tuğla, fayans, porselen yapımında kullanıldığını söyleyebiliriz. Ormanlar yağışların düzenli ve yeterli olduğu alanlarda görülür. Ormanlar geçmişte ısınma, gemi yapımı gibi alanlarda kullanılmıştır. Günümüzde ormanlar mobilya, ilaç, kozmetik, kağıt, ısınma gibi alanlarda da kullanıldığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, doğal kaynakların dünya üzerinde dağılımı dengeli değildir. Kimi ülkelerde doğal kaynak bakımından zenginken kimisi de fakir olabilir arkadaşlar. Ülkelerin gelişmişlik düzeyi arttıkça ekonomik etkinlikleri de yapılmasından doğal koşulların etkisi azalmaktadır. Doğal kaynakların fazla olması o ülkenin gelişmiş olduğunu anlamına gelmez. Doğal kaynakların az olması da ülkenin gelişmemiş olduğunu göstermez. Önemli olan bu doğal kaynakların ülkeler tarafından nasıl kullanıldığıdır. Venezuela, Cezayir, Nijerya, İran, e, Irak gibi ülkeler arkadaşlar doğal kaynak bakımından zengindir. Fakat bu doğal kaynakları işleyecek teknolojiye sahip değillerdir. Sermaye ve e, altyapı yetersizdir. Aynı zamanda çeşitli dış baskılarla da mücadele ederler. Bu durum ülkelerin doğal kaynaklarını işletmeden ucuza satmalarına neden olur. Doğal kaynaklar bakımından zengin olsalar da gelişmişlikleri artmaz. A B D, Kanada, Rusya gibi ülkeler doğal kaynak bakımından zengin ol, e, oldukları gibi bu doğal kaynakları işleyecek teknolojiye, sermaye ve altyapıya sahiptir. Bu durum bu ülkelerin zenginleşmesine ve gelişmesine katkı sağlamıştır dostlar. İngiltere, Japonya gibi ülkeler doğal kaynak bakımından e, fakir olmalarına rağmen gelişmiş ülke, e, teknolojileri, sermaye ve altyapıları sayesinde zenginleşmiş ve gelişmişlerdir arkadaşlar. Evet dostlar, sizinle böylece doğal kaynakları bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.